Herkese merhaba. Bugün konumuz derin bir kuyu olan farenjit. Farenjit aslında tek bir isim altında anılsa da birçok faktörden etkilenen ve birçok hastalığın yansıması olan bir bölgenin rahatsızlığı. En çok virüs, bakteri gibi üst solunum yolu enfeksiyonlarıyla hasta hale gelirken bunun dışında hava kirliliği, sigara, ses hijyenine dikkat etmemek gibi durumlarda da ortaya çıkar. Hatta son yıllarda biliyorsunuz çok meşhur oldu. Reflü hastalığı da farenjite sebep olabilmektedir. Biz burada yine ne yapıyoruz? Hastalığı tespit ettikten sonra oradaki sebebe yönelik tedavilerle sorunu çözmeye çalışıyoruz. Hatta bazı hastalarımızda biz direnç sisteminin düşüklüğünde bile farenjit görmekteyiz. Dolayısıyla burada kombine bir yaklaşımla hastalığı tedavi edebiliriz. Farenjit bazen bademcikle beraber görülür. Bu durumda bademciklerin alınması söz konusu olabilir. Hatta problemi ortadan kaldırabilir. Fakat farenjit genel olarak yaşam şekline dikkat etmekle ve ilaçlarla kolaylıkla tedavi edilir bir hastalıktır.